Evet.
Burası Yuvarlak Çay.
Burası Yuvarlak Çay. Yeni doğan bebek çekiminden sonra Yuvarlak Çay'a geldik.
Muhteşem güzel bir yer. Tavsiye ederim.
Evet.
İnanılmaz doğa güzelliği. <laughs>
Evet, çarpışıyoruz. <laughs>
Ve güzel, eğlenceli yerleri var.
Evet.
Güzel bebek çekimi yapılacak yerler var. Hamilelik, nişan, düğün hepsi var. Ve boş kaldığınızda inanılmaz rahatça oturabileceğiniz aile yerleri var. Tavsiye ediyoruz.
Tavsiye ediyoruz. Yuvarlak Çay hakikaten de çok güzel bir yer. Bunun bir başka bir yeri daha var. Başka bir yeri daha da gideceğiz. Yeşillik bol. Manzara bol. Yuvarlak Çay'ın iki yer daha varmış. Oraya da uğrayacağız. Çekimlerde muhteşem yeşillik var. Her türlü arka plan orijinal. Orijinal, süper. Ve pazartesi günler itibaren başlıyor burası. Bu şekilde salıncakla Ayşen Hanım'ı gösteriyorum şu şekilde.
Ben çok mutluyum, kalabilirim burada.
<laughs> Evet, suyun üstünde salıncak. Muhteşem. Ayşen Hanım da muhteşem bir şekilde evet sallanıyor gördüğünüz gibi. Evet, daha öyle öyle güzel bir yerler var ki.
Uhu, uçabilirim. <laughs> Makineme ben uçuyorum.
Evet, şu anda evet şu şekilde gösteriyorum. Evet, salıncakla manzara birebir muhteşem. Evet ve döndürdüğümüz zaman evet manzara muhteşem. Evet, Yuvarlak Çay.
Gerçekten.
Evet, buralar hala sürekli akmakta ve balıklar var. Muhteşem balıklar var. Balıkların olduğu yer içinde evet. Şu anda yasak olduğundan tutulmuyor. Evet, kahvaltı yerleri pazartesi günü açılıyor. Kahvaltı yerleri süper. Oturacak mekanlar. Evet, salıncaklar bomboş.
Evet, bebek çekiminden sonra bu taraflara gelelim dedik ama yasak olduğundan dolayı 1 Haziran'dan itibaren başlayacak. Çok da güzel yerlerimiz var. Bunun bir yukarı daha varmış. O tarafa doğru gideceğiz. Evet. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel akıyor. Şırıl şırıl akıyor. Manzarası, yeşilliği çok güzel. Bakın etrafta. Muhteşem bir yer. Tam gezilip görülecek yerler. Öbür tarafa doğru gideceğiz. Bizden ayrılmayın.